Gazeteci Deniz Zeyrek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın CHP'deki kurultay iptali davaları ve bazı CHP'li belediye başkanlarının AK Parti'ye geçmesiyle ilgili iddialarını analiz etti. Zeyrek, Erdoğan'ın bu konularda kendileriyle ilgisi olmadığını söylemesine karşın somut örneklerle iktidarın olayların merkezinde olduğunu savundu. CHP davalarında iktidarın yönlendirmesi bariz. Erdoğan'ın CHP'lilerin kendi aralarındaki sorunlardan kaynaklanıyor iddiasını ele alan Zeyrek, iktidar ittifakının bu davaları yakından takip ettiğini söyledi. Zeyrek, CHP lideri Özgür Özel'in Ankara mitinginde açıkladığı, CHP İstanbul İl Yönetimine kayyum atayan hakimin AK Parti ile olan bağlantısını hatırlattı. İstanbul Valisi ve Emniyet Müdürü'nün talimatla hareket ettiğini belirten Zeyrek, CHP İstanbul İl binasının polis tarafından kuşatılması, yüzlerce polisin binanın içini ele geçirmesi gibi 12 Eylül askeri darbesinde dahi görülmemiş manzaralar iktidar desteği olmasa gerçekleşebilir miydi diye sordu. Zeyrek, CHP'ye karşı açılan davalara verilen görünmez desteklerinde yakında gün ışığına çıkacağını öne sürdü. Soruşturmalar belediye devşirme fırsatına çevriliyor. Erdoğan'ın CHP'li belediyelerden meclis üyelerinin AK Parti'ye katılmak istediği iddiasını da analiz eden Zeyrek, bu durumu belediye devşirme operasyonu olarak nitelendirdi. Zeyrek, soruşturmaların bir amacının da belediyelerin el değiştirmesini sağlamak olduğunu belirtti. Gaziosmanpaşa, Beykoz ve Bayrampaşa'daki operasyonları örnek gösteren Zeyrek, soruşturmalarda belediyenin el değiştirmesini sağlayacak kadar meclis üyesinin devre dışı bırakılması, eksik kalan meclis üyelerinin cazip vaatlerle ya da ürkütücü uyarılarla el altından AK Parti'ye davet edilmesi tesadüf olabilir mi diye sordu. Ayrıca CHP'li belediyelerden esirgenen devlet imkanlarının AK Parti'ye geçen belediyeler için seferber edildiği gerçeğini de hatırlattı. Son olarak Zeyrek, iktidar hem kurultay davalarının hem soruşturmalara paralel belediye devşirme organizasyonlarının tam göbeğindedir diyerek sözlerini bitirdi.